Rugby School'dayız. Buraya 2 haftalık eğitim sürecine katıldık. Eğitim programına katıldık öğrencilerimle birlikte. 9 öğrencim var. Hangi şehirlerden? İstanbul'dan, Bursa'dan ve İstanbul'un çeşitli merkezlerinden diyeyim size. Havaalanına indikten sonra bizi okulun görevli arkadaşı, aktivite lideri karşıladı. Çok basitti, çok kolaylıkla bulduk kendisini. Zaten Bilimevi yazan bir panoyla bizi bekliyordu. Direkt karşıladı ve otobüslere geçtik. Her şey çok hızlı ilerledi. Yolculuğumuz buraya 1,5-2 saat sürdü. O da gayet güzeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Direkt geldiğimizde de odalarımızın numarasını aldık. Aktivite liderleri tarafından da odalara yerleştirildik. Ve bir program verildi bize, otobüsteyken verildi. Biraz okulun sisteminden bahsedildi. Ve burada ilgili arkadaşlar yine ilgilendiler. İletişim çok kolay. Herkes çok ilgili. Gayet güzel ilerliyor. Ertesi günümüzde kahvaltı saatimizle başlıyoruz. 7.45'te kahvaltımızı yapıyoruz. Bir 15-20 dakikamızı alıyor. Sonra saat 9'a kadar çocuklar özgürce vakit geçirebiliyorlar. Diğer ülkelerden gelen öğrencilerle birlikte bahçede ya da okulun koridorunda hoş vakit geçirip sonra derse gidiyorlar. Öğlene kadar, saat 12.40'a kadar dersimiz sürüyor ve sonradan öğle yemeği başlıyor. Öğle yemeğinden sonra da tekrardan bir aktivite başlıyor. O da akşama kadar 17.30'a kadar, 5.30'a kadar sürüyor. Sürekli bir etkinlik içerisindeyiz. Bir koşuşturmacamız var ama eğleniyoruz. Aynı zamanda öğreniyoruz. İtalya'dan var, İspanya'dan var, Estonya'dan var, Portekiz vardı sanırım. Evet. Yine aktivite liderleri bize eşlik ediyor. Biz zaten burada liderlerle toplantı yapıyoruz bir gün öncesi. Tüm liderleri okul yönetimi topluyor ve bize gerekli bilgileri önden veriyorlar. Zaten programda da yazıyor nereye gideceğimiz. Sadece önden detaylı olarak hangi otobüs, saat kaçta kalkacak ve nereye gideceğimiz hakkında detaylı bilgi edinip nerede buluşuyoruz gibi önemli noktalara değiniyoruz. İsterim. Ben çocuklarla çok fazla eğlenen bir öğretmenim. Okulda da böyleyim. Burada da çok eğlendim. Kendileriyle de birlikte bir şeyler öğrenmek çok keyifli. Ben de keyif alıyorum. Onlar da keyif alıyor. Bir daha gelmek kesinlikle isterim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Lütfen.